Bugün sizlerle beraber ekipmanlarımı göstereceğim. Bunlar ne ekipman diye sorarsanız arkadaşlar, bir video atmaya çalışacağım yakın zamanda yapabilirsek. Şimdi onun hakkında bir bilgi vermeyeceğim. Bir tane düşündüğümüz var, bir tane de yapmayı önceden planladığımız var. Yapabilirsek size göstereceğim arkadaşlar. Neyse, şimdi ekipmanları göstereyim. Arkadaşlar, ekipmanlarda ilk olarak şu şekilde kafaya takılan ışıklardan var. Ayarlı, özel. Şu şekilde bir foto kapanımız var arkadaşlar. Yani buradan da bir vahşi doğayla alakalı bir şey olacağını çekimlerimizin anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben size başka bir videomda foto kapan kullanmayı da her şeyle beraber öğreteceğim ve göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an kapanmadım. Arkadaşlar ben ustasından öğrendim. Onun için biliyorum kullanmayı diyelim. Bu şekilde. Ve son olarak çok güçlü bir el fenerimiz var. Boynu asılabiliyor. Yakında bunların hepsiyle birlikte video gelecek. Belki bir adet foto kapan daha buraya gelebilir şu an. Ama o belli değil arkadaşlar. Bay bay.